İskenderunspor
İskenderunspor Kulüp Başkanı Hakan Bolat, kulüp ve stad durumu hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
satmak istedik.
Bolat, stadın olmamasının ve takımın kendi şehrinde oynayamamasının büyük zorluklar yarattığını belirtti.
Statsız devam etmek çok zor bir şey. Yani bir takımın stadı olmadan, bir takım kendi şehrinde oynamadan yani çok zor. Ve biz bu arada stat olmadan birinci lige çıkmak için çok büyük bir kaynak harcadık. Keşke hiç harcamasaydık da stadın bitmesini bekleseydik. Normal ortaya bir takım kursaydık. Bu sene veya gelecek sene stat açıldığında böyle bir olayın içine girseydik. Ama gerçekten ilerleyen günlerde görüyoruz ki stadın ne kadar önemli olduğunu, stadın ne kadar gerekli olduğunu ve her türlü yarışa girdiğinizde statsız ve seyircisiz olmayacağını artık anladık. Bunun için çok yorulduk. Bunun için çok büyük bir serzenişlere girdik. Haklı mıydım? Haklıydım. %100 haklıydım. Yani çünkü stat yıkıldı. Yerine stadı 3 ayda yapılacak dediler. Deprem girdi. Bir sene oldu. Geçen sene Aralık ayında bitiyordu. Bu seneye uzadı. İş çok daha planlı, çok daha doğru müteahhitlerle yapılması gerekiyordu. Şimdi Sayın Mehmet Başkan yandaki o betonları kırdı. Federasyon betonların kırılması, yani o istemiyor. Saha ölçülerini istemiyordu. Olayın büyük bir kısmını hallettik. Çimler de ekiliyor herhalde tahmin ediyorum. Ama tabii ki 3 aylık bir süre lazım. Yani tahmin ediyorum Aralık'ta falan oradan ancak maç yapılır. Bu arada Aralık ayına kadar Kırıkhan'da oynarız. Oynayacağız daha doğrusu. İnşallah stad eksiksiz bir şekilde de açılır. Kasım veya Aralık'ta da geçeriz, oynarız orada artık. Takımın bu seneki durumuna gelince biz bu seneki takımı 24 aylık bir program yaptık. Tabii ki amacımız birinci lige çıkmak. Birinci ligden de Süper Lig'e çıkmak. Biz bundan asla vazgeçmeyeceğiz bu olaydan. Ama birazcık sabır isteyecek bu iş. Özellikle birinci lige çıkmayı çok istiyorum ben ama bu sene onu yaşamamız biraz zor. Playoff'u zorlayacak bir takım kurduk. Çok koşan bir takım kuruyoruz. Bu seneki takımdan çok gençleştirdik takımı. Bu sene en azından 14-15 oyuncu seneye atmak istiyoruz. Seneye de stadımız, her şeyimiz düzgün olursa şampiyonluğa bir kadro kurmak istiyoruz. Kurmaylarımızla beraber 24 aylık bir program yaptık. Futbolda program yapmazsan sonu hüsranla biter, küme düşmeyle biter.
Evet, maddi destekler tabii ki bekliyoruz. Sponsorluklar bekliyoruz. 13-14 tane yeni oyuncu geldi. Transferi kapattık. Takım hazırlanıyor. Bence çok koşan, çok agresif bir takım yarattık. Yani seyircilerimizin de futbol kamuoyunun da hoşuna gidecek tempolu bir oyun oynayan bir takım yarattık. Hedefimiz tabii ki yine playoff'un içine kendimizi atmak. İnşallah atarız. 2-3 yıl içerisinde bu sorunların hepsini çözeceğiz ama birazcık sabır lazım. İskenderunspor hak ettiği yere gelecektir, mutlaka gelecektir. Biz de veya bizsiz gelecektir. İskenderunspor da iyi bir markadır. Hatay'da taraftar en fazla olan kulüptür.